Merhaba sayın izleyen. Sizinle daha önce sufle yapmış mıydık? Gelin bugün bu işe de son noktayı koyalım. Herkese nasıl sufle yapılır gösterelim. Malzemelerimiz 125 gram bitter çikolata, 125 gram tereyağı, 1 çay bardağından az, yarım çay bardağından fazla şeker, sufle kaplarımız porselen, ısıya dayanıklı olduğunu düşündüğümüz bir kabı seçebilirsiniz. 1 çay kaşığından fazla kakao ve 1 çay kaşığından fazla unumuz var. Bu ikisini karıştıracağız. 4 yumurtamız var. Yalnız 3'ünü kullanacağız. Bir tane yumurtamızın da sarısını kullanacağız. Şimdi ilk önce bitter çikolatamızı ve tereyağımızı ocağımıza alalım. Benmari usulü eritelim. Nasıl erittiğimizi de gösterelim. Benmari usulü olarak cezvemizin içerisine su koydum. Üzerine onları alacak kadar bir kap ve kabımıza, yani cam kasemize değmeyecek kadar içine su ekledim. Bu önemli, su değmemesi lazım yoksa dibi tutar. Benmari usulü bu iş tamamlanmaz. Size daha önceki videolarımda söylemiştim zaten bunu nasıl eriteceğimizi. Birazdan da göreceksiniz, o yeterli kıvama ulaşacak. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Şimdi ilk önce kaplarımızı tereyağla yağlayalım. Parmağımızı kullanalım burada, çekinmeyin. Şöyle vücut ısımızda tereyağı zaten eriyen bir yapıya sahip. Çok kolay eriyor. Kabın her yerine gelecek şekilde bir güzel yağlayın. Bu arada videolarımızı izleyip bize kötü yorum yapan bir arkadaşımız olmuş. Saygı çerçevesinde ona cevap vermeye çalıştım kestane videomuzda. Oraya da bakıp takdirlerinize sunuyorum ben yorumları. O arkadaşımıza da buradan sevgiler gönderiyorum. Emeğe biraz saygı. Kaplarımızı yağladık. Şimdi kakaomuzu ve unumuzu karıştıralım. Bir çay kaşığından biraz fazla un, bir çay kaşığından biraz fazla kakao. Bunları karıştıralım iyice. Birbirine harmanlayalım. Açık kahverengiye dönüşene kadar iyice karıştırın.
Evet, gördüğünüz gibi o istediğim karışıma, kıvama ulaştı. Şimdi bir kabınızın içerisine böyle bir kaşık bırakın. Diğer kabınıza da bir kaşık. Yani paylaştırın bunu. Şimdi her yerine gelsin istiyorum. O yüzden bu kabınızın üstünde yapın. Anlıyorsunuz değil mi? Tereyağladık ya her yerine. O yüzden yapışacak. Göstermeye çalışıyorum size de. Bu tarifimiz de İtalyan usulü. Böyle 2 gündür İtalyan usulünden gidiyoruz. Sanmayın ki İtalyan özentiliğimiz var. 2 gün Karadeniz mutfağından yaptık. 2 gün İtalyan mutfağından. İşte kafamıza göre gitmeye çalışıyoruz. Bize yapılan yorumlar, bize gelen istekler doğrultusunda haritamızı çiziyoruz. İstediğiniz başka tarifler varsa yapmaktan mutluluk duyarız. Evet, gördüğünüz gibi her yerini yağlıyorum. Yağlıyorum diyorum. Kakao ve un karışımımızı ulaştırmaya çalışıyorum. Ulaştığını düşünüyorum şu an. Görüyorsunuz her yere ulaştı. Şöyle. Bu arada kaplarımız Fenerbahçeli ama ben Fenerbahçeli değilim. Buradan Fenerbahçe'ye de acil başarılar diliyorum. Çünkü durumu hiç iyi değil. Biraz acil şifalar diliyormuş gibi oldum ama inanın öyle. Tüm takımlarımıza başarılar diliyorum. Tabii ki lig düşecek olanlar da var, lig çıkacak olanlar da var. İyi oynayan kazansın diyoruz ve tarifimize devam ediyoruz. Her yerine ulaştırıyoruz. Bu da biraz arttı. Olsun. Bunu kaldıralım. Bu kaplarımızı hemen dolabımıza kaldırıyoruz. Orada biraz dinlensinler ve biraz serinde kurusunlar. Şimdi 3 adet yumurtamızın tamamını, 1 adet yumurtamızın da sarısını kullandım. Diğerin beyazı burada. Şimdi bu şekerimizi yumurtalarımızın üzerine döküyorum.
Bu yumurtalarla beraber şekerimizi çırpacağız. Güzel bir karışım elde edeceğiz. Evet, şekerlerimiz iyice eriyene kadar karıştırdım. Şimdi bir çay bardağından birazcık fazla unumuzu da içine azar azar ekleyelim. Onu da karıştıralım. Tarifimize devam edelim. Şimdi benmari usulü olarak eritmiş olduğumuz ve tereyağı da yanında eritmiş olduğumuz çikolata karışımımızı, bitter karışımımızı, un, yumurta, şeker karışımımıza çok yavaş bir şekilde ekliyoruz. Burada yumurtalarımız pişebilir. Buna dikkat edin. Bunu biraz soğutun. Daha sonra ilave edin. Yumurtalarımızı haşlayıp pişirmeyelim. Şimdi yavaş yavaş ekleyelim. Ve bir yandan da altta karıştırma yapalım ki karışımımız pişmesin, yapışmasın. Güzel bir şekilde oluşsun. Alıştıralım yani. Alıştıra alıştıra döküyoruz. Sanırım alıştırdık. Kesilmedi, pişme olmadı. Hafif ılıktı çünkü. Karışımımız oldu. Evet, buzdolabında yeteri kadar dinlendirdik. Şimdi karışımımızı kaplarımıza yavaşça dökelim. Suflelerimiz hazırlar. Fırına vermeyi bekliyorlar. Onları fazla bekletmeyelim, sizi de fazla bekletmeyelim. Şimdi fırına verelim. Suflelerimiz hazır, tepsiye koyduk. Şimdi tepsiyle beraber fırına verelim. Tepsimizi açalım. Ve bu arkadaşları tepsimize yerleştirelim.
İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi suflelerimiz pişti. Birazdan fırından alalım. Şimdi suflemizi servis tabağımıza alalım. Sizin için servis tabağımı bir şef edasıyla süsledim. Bunu da daha sonraki videolarda nasıl süsleyeceğimizi göstereceğim. Artan malzemelerimizi kullandım. Fazla bir şey yapmadım. Hayal dünyanız geniş. Orayı kullanın ve istediğiniz şekilde süsleyin. Mutfak sizin özgür alanınız. Burada istediğiniz gibi hareket edin. Şimdi suflemizi alalım. Elimiz yanmasın bir bez yardımıyla. Şöyle spatulamızı kullanalım. Üzerine daha sonra spatulamızı bırakalım ve suflemizi ortaya bırakalım. Gördüğünüz gibi kalıp gibi çıktı. Diğer suflemi bu şekilde servis edeceğim. Tam da ortasına bıraktım. Şimdi bir bıçak yardımıyla keselim. Akışkanlığını kontrol edelim. Evet. O mükemmel ana sıra geldi. Bakalım içinden akacak. Akacak mı? <laughs> Akmayacak mı? Birazdan ya hüsranla bitecek ya da güzel bir özlemle, vuslatla sonuçlanacak. Evet. Şimdi o an. Evet, şimdi yanından keselim. Bir de buradan keselim. Gördüğünüz gibi volkan patlaması yaşandı. Çikolata şelalesi akıyor. Evet. Muazzam olmuş. Kimse bu suflemize laf edemez. Siz de yapın. Misafirlerinize ikram edin. Onları da sevindirin. Siz de mutlu olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Bana istediğiniz tarifi yazın. Sizin için burada deneyelim. Hiç yapmamış da olabilirim. Önemli değil. Sizin için en iyi şeften gider tarif alırım, araştırırım ama sizin için daha güzelini yaparım. Nice nice tariflerde buluşmak dileğiyle. Kanalımıza lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı farklı sosyal medyalarda paylaşmayı da unutmayın. Eksik olmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.